Şimdi Time Education Group Genel Müdürü Sayın Kazım Kahraman'ı konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Sevgili kaymakamımız, ilçe eğitim müdürümüz, sevgili misafirler ve değerli öğrenciler. Benim adım Kazım Kahraman değil, ben eğitim direktörüyüm English Time'ın. Benim adım Ian. Sizleri burada böyle genç yüzleri görmek ne güzel. Ben Türk değilim. 4,5 senedir Türkiye'deyim. Ama böyle öğrencilerin enerjisini görmek sanki bana bambaşka bir enerji veriyor. Arkadaşlarımız çıktılar, konuştular. Çok çok güzel. Yani gelecek için Samet'i de dinledim. Samet bizim öğrencimiz. Bununla da gurur duyuyoruz. Sağ ol Samet. Arkadaşlar sizler de şunu unutmayın. Girişimcilik diyorsunuz, sosyal girişimcilik diyorsunuz. Dilin öneminden bahsedeceğim ben size biraz. Türkiye'de İngilizce bilmek ne kadar önemliyse bunu dünyada konuşmak da o kadar önemli. Liselerde, ilkokullarda eğitim çok erken başlıyor. İngilizce eğitimi. Ama genel bir sıkıntımız var değil mi? Buna katılırız. Çoğumuz ben anlıyorum ama bir türlü konuşamıyorum. Hep bu sıkıntımız var. Arkadaşlar bizim görevimiz de sizin bu sıkıntınızı gidermek. Bakınız ben sizlerin arasındayım. Türkçe'de bozukluk yaparsam kusuruma bakmayın ama 4,5 senede bu kadar oluyormuş demek ki. Ben sizden rica edeceğim, lisanı öğrenirken sadece ezbersel yapmayalım bunu. Kafamızda görselleştirelim. Girişimcilik için bu çok önemli. Yani sözlüğe bakıp da sözlükte neyse İngilizce'de odur diye bir düşünceye kapılmayalım. Ben size bir şey söyleyeceğim. İsterseniz bir kenara yazın. Dil, yani lisan, yaşam ve kültürün aynasıdır. Biz Türkiye'de sizlerin dilini konuşabilmemiz için kültürünüzü çok iyi tanımamız gerekli. Hatta yaşamınızı çok iyi incelememiz gerekli. İngilizceyi konuşmak için de elimizden geldiği kadar onların yaşamını ve kültürünü iyice öğrenmemiz gerekli. Sizin gibi genç fikirler bunu çok rahatlıkla yapabilir. Düşünün, ben 52 yaşımdan sonra öğrendim. Demek ki öğrenmenin yaşı yok. Siz daha çok gençsiniz. Ve içinizdeki enerjiyi sakın ve sakın boşa harcamayın. Arkadaşların söylediği gibi bu ülkenin geleceği sizlerin elinde. Yarın bizleri sizler yöneteceksiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Görsel olarak düşünün İngilizceyi dediğimde ben size bir anımı anlatacağım. Buraya ilk geldiğimde ben hiçbir şey bilmiyordum.
İlk geldiğim ve ilk öğrendiğim kelime gel. Düşünebiliyor musunuz? Havalandan çıkıyorsunuz, elinizde iki tane valiz. Şöyle bir bakınıyorsunuz. Bir kişi isminizi tutmuş. Bunu görmüşsünüzdür havaalanında. Ve o kişiyi gördüğünüz zaman sanki akrabanızı görüyorsunuz. Çok ilginç değil mi? Çünkü yepyeni bir yere gelmişsiniz. Geliyorsunuz, işaret. Beni alan adam da sarışın birisiydi, bizden biri sandım. Hello, it's me. Adam şöyle bir baktı, tabelayı işaretliyor. Yes dedim. İlk yaptığı şey, arkası dönüp gel. Ve ilk öğrendiğim kelimedir. Buna çok dikkat edeceksiniz. Her şeyi görsel. Şimdi ben tutup da geli sözlükten bakmadım. Nasıl anladım? Adamın hareketlerinden. Siz yine şanslısınız. Sizler vücut dilini çok iyi kullanan insanlarsınız. Biz kullanmasını bilmiyoruz açıkçası. Ama sizler çok iyi kullanıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Şu omuz yukarı kalkıyor, eller açılıyor, dudak bükülüyor. Her dilde bu aynı. Bilmiyorum. Değil mi? İngilizce'de I don't know, Türkçe'de bilmiyorum. Ama her dilde aynı. Ama siz bunu çok rahatlıkla ifade ediyorsunuz. Biz onu bilmiyoruz. O yüzden sizler çok şanslısınız. Arkadaşlar, buradan ayrılmadan önce sizlere özellikle vurgulayacağım bir şey. Sakın ve sakın hiçbir zaman unutmayın. Madem girişimcilik için soyunuruz, lisanın önemini unutmayalım. Mutlaka öğrenelim. Hatta öğrenebilirsek iki tane öğrenelim. Dünyaya açılacağız değil mi? Siz gençsiniz, bunu başarırsınız. Teşekkürler arkadaşlar.